Herkese yeniden merhaba. Nazarca Örgü Modelleri YouTube kanalına hoş geldiniz. Kanalımızı ilk defa ziyaret ediyorsanız abone olmayı ve bildirim zilini aktif hale getirmeyi lütfen unutmayın. Bu sayede bütün videolarımızdan haberdar olabilirsiniz. Bugün sizlere bu güzel, çok şık duran modelimin yapılışını anlatacağım. Harika bir model, gördüğünüz gibi yeleklerde, hırkalarda çok şık durabilecek harika bir model. Lastik istemeyen, kendinden oymalı gördüğünüz gibi. Yapımı da oldukça zevkli. Modelimin ön yüzü bu şekilde. Arka yüzü de bu şekilde. Bu modelim 16 ilmek ve katlarından oluşmakta. Dilediğiniz büyüklüğe gelene kadar 16 ve 16'nın katı olacak şekilde ilmeklerinizi atabilirsiniz. Ek olarak bir ilmek daha atıyoruz. Koton bir ip kullandım ve 3 numaralı şiş. Gördüğünüz gibi narin ve zarif durdu. Daha ince iplerle de yapabilirsiniz. Dilerseniz şimdi yapılışına geçelim. Evet, modelim için ilk olarak ilmeklerimi atarak başlıyorum. 16 ve katları demiştim. Ben göstereceğim kadar atıyorum. Sizler de dilediğiniz büyüklüğe gelene kadar ilmeklerinizi atabilirsiniz. Şişime ilmeklerimi attım. Toplamda 19 ilmek attım. 16 tanesi modelim için, ekstra bir tane var 17. 2 de kenarda olacak şekilde toplamda 19 ilmek attım. Lastik istemeyen bir modelde, o yüzden direkt modelimize başlıyoruz. Kenar ilmeğimizi örüyoruz. Kenar ilmeğimden sonra bir tane ters örüyorum. Bir tane tersimden sonra bir tanesini örmeden alıyorum. İkincisini örüp üzerinden geçiriyorum. Başını doluyorum. Bir tane örmeden aldım. İkincisini örüp üzerinden geçiriyorum. Başını doladım. Sol tarafa doğru kesme işlemi yapıyoruz bu şekilde. 3 tane kesme yaptık gördüğünüz gibi. Başını doluyorum. Bir düz, bir ters örüyorum. Tekrar başını doluyorum. 2 düz. Sol tarafa doğru kesme işlemi yapıyorum.
3 düz. 1, 2, 3. Ekstradan bir tane ilmeğimiz vardı. Onu da ters olarak örüyoruz bu kenarda. Ve kenar ilmeğimiz. İkinci modeli kurmaya başladığımız aynı şekilde devam edeceğiz. Burada yaptığımız gibi. Bir ters, daha sonra ikişerli ikişerli 3 tane kesme yapıyoruz. Başını dolayıp bir düz bir ters örüyorum. Tekrar başını doluyorum. 2 düz, bir tane kesme, 3 düz şeklinde ilerliyoruz. Dönüyoruz. Arka yüzdeyiz. Bütün ilmeklerimizi gördüğümüz gibi örüyoruz. Düzleri düz, tersleri ters olacak şekilde sıra sonuna kadar örüyoruz. Arka tarafta hiçbir işlem yapmıyoruz. Ön yüzde modelimizi uyguluyoruz. Arka yüzde de gördüğümüz gibi örüyoruz. Düzleri düz, tersleri ters olacak şekilde. Ve kenar ilmeğimiz. Evet, ikinci sıramızı bu şekilde tamamladık. Döndük ön yüzde ve üçüncü sırasındayız. Kenar ilmeğimi örüyorum. Bir tersimi örüyorum. Tersimden sonra kesmeye devam ediyorum. İlkini örmeden aldım. İkincisini örüp üzerinden geçiriyorum. Başını doladım. İlkini örmeden aldım. İkincisini örüp üzerinden geçiriyorum. Başını dolayıp sol tarafa doğru kesme işlemi yapıyoruz. Başını doluyorum. Bir düz, bir ters örüyorum. Burada bir önceki doladığım ilmeğimi düz olarak örüyorum. Daha sonra başını doluyorum. İki düz örüyorum. Kesmelerimiz sol tarafa doğru ilerliyor. Bu baştaki iki tane düzümüzü sabit olarak örüyoruz. Daha sonra bu iki ilmeğimi ne yapıyorum? Sol tarafa doğru kesiyorum. İki tane düzümü örüyorum. Bir ters, kenar ilmeğimiz. Dönüyoruz. Arka yüzde aynı şekilde gördüğümüz gibi örüyoruz. Arka tarafta hep aynı işlemi yapıyoruz. Düzleri düz, tersleri ters olacak şekilde.
Tekrar ön yüze geldik. Kenar ilmeğimi örüyorum. Bir tersimi örüyorum. Tersimden sonra kesmeleri yapıyoruz. Burayı sabit ilerletiyoruz. Bu şekilde başını doladım. İki tane ilmeğimi sol tarafa doğru kesiyorum. Başını doluyorum. Kesme işlemi yapıyorum sol tarafa doğru. Başını doluyorum. Bir düz, bir ters. Buraya geldiğimde bu iki ilmeğimi düz olarak örüyorum. Başını doluyorum. Bu doladığımızı burada eksilterek ilmek sayılarımızı eşitliyoruz. İki tane ilmeğimiz düz olarak ilerliyor demiştim. İkisini ördüm düz olarak. Daha sonra kesme yapıyorum sol tarafa doğru. Bir düz, bir ters, kenar ilmeğimiz. Döndük. Arka yüzde gördüğümüz gibi örüyoruz. Tekrar ön yüzdeyiz. Devam ediyorum. Kenar ilmeğimi örüyorum. Bir tersimi örüyorum. Tersimden sonra kesmelere başlıyoruz. Sol tarafa doğru. İlk kestiğimde başını dolamıyorum. Kestikten sonra başını doluyorum şurada. Devam ediyorum aynı şekilde başını doladım. Kesme işlemi yapıyorum. Tekrar başını dolayıp bir düz, bir ters örüyorum. Buraya geldiğimde de artırma yaptığım yere kadar olan ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Başını doluyorum. İki düzümü örüyorum. Daha sonra bu iki ilmeğimi sol tarafa doğru kesiyorum. Bir ters, kenar ilmeğimiz. Döndük. Arka yüzde gördüğümüz gibi örüyoruz. Tekrar örgümüzün ön yüzündeyiz. Burada kesme işlemimiz bitti. Tekrar bu modelimizi aynı şekilde tekrarlayacağız. Buradaki modelimizi tekrarlıyoruz. Buradaki sabit bir şekilde ilerliyor. Kenar ilmeğimizi örüyoruz. Bir ters, tersten sonra kesme işlemi yapıyorum. Sol tarafa doğru. Başını doluyorum. Kesme işlemi yapıyorum. Başını dola, sol tarafa doğru kesme. Başını dola, bir düz, bir ters. Ördükten sonra burada ne yapmıştık? Kesme işlemimiz bittikten sonra tekrar aynı şekilde yapıyorum. Başını doluyorum. İki tane düz örüyorum. İki tane düzden sonra kesme işlemi yapıyorum sol tarafa doğru. Daha sonra 3 tane düz. 1, 2, 3. Bir ters, kenar ilmeğimiz. Arka yüzde de gördüğümüz gibi örüyoruz.
Evet, ön yüzdeyiz. Devam ediyoruz. Kenar ilmeğimi ördüm. Bir ters, tersten sonra kesme. Başını dola. Kesme işlemi yapıyorum sol tarafa doğru. Başını doluyorum. Kesme işlemi yapıyoruz. Başını dola. Bir düz, bir ters. Bir önceki doladığımı düz olarak örüyorum. Başını doluyorum. 2 düz. 2 düzden sonra bu iki ilmeğimi sol tarafa doğru kesiyorum. 2 düz örüyorum. Bir ters, kenar ilmeğimiz. Arka yüzü örüp gelelim. Evet, ön yüzdeyiz. Devam ediyoruz. Kenar ilmeğimi ördüm. Bir ters, iki ilmeğimizi kesiyoruz sol tarafa doğru. Başını doluyorum. Kesme işlemi yapıyorum. Başını doluyorum. Sol tarafa doğru kesme işlemi yapıyoruz. Başını doluyorum. Bir düz, bir ters. Doladığım yere kadar düz olarak örüyorum. Başını doluyorum. 2 düz. 2 ilmeğimi sol tarafa doğru kesiyorum. Bir tane düzüm kaldı. Bir ters, kenar, ilmeğim. Arkayı örüp gelelim. Evet, tekrar ön yüze geldik. Devam ediyoruz. Kenar ilmeğimizi örüyoruz. Bir ters. Kesme işlemi yapıyorum sol tarafa doğru. Başını dola. Kesmemizi yapıyoruz sol tarafa doğru. Başını dola. Kesme. Başını doluyorum. Bir düz, bir ters. Burada da ne yapıyoruz? Dolama yaptığımız yere kadar düz olarak örüyoruz. Artırma yaptığım yere geldim. Başını doladım. 2 düz örüyorum. 2 düzden sonra kesme yapıyoruz. Burada son kesmemizi yapıyoruz. Gördüğünüz gibi bir ters ve kenar ilmeğimiz. Son kesmemizi yaptıktan sonra arkada gördüğümüz gibi örüyoruz. Ön yüze geldiğimizde modellerimizin yerlerini değiştireceğiz. Bu kısmımızı bu şekilde gördüğümüz gibi örüyoruz. Ön yüzde modellerimizin yerlerini değiştireceğiz. Ajurlu kısmımıza düz olan kısmımız, düz olan kısmımıza da ajurlu kısmımız denk gelecek. Evet. Gördüğünüz gibi buradaki modelimiz buraya, buradaki de buraya gelecek. Kenar ilmeğimizi örüyoruz. Kenar ilmeğimden sonra bir tane tersimi örüyorum. Tersimden sonra 3 tane düz örüyorum. 1, 2, 3. 3 tane düzümü ördükten sonra bu iki ilmeğimi şu şekilde sağ tarafa doğru kesiyorum. 2 tane düz örüyorum. 1, 2. Başını doluyorum.
Bir ters, bir düz örüyorum. Bir düzden sonra başını doluyorum. Bu iki ilmeğimi sağ tarafa doğru kesiyorum. Başını doluyorum. İkisini sağ tarafa doğru kesiyorum. Başını doluyorum. İkisini sağ tarafa doğru kesiyoruz. Burada bir tersim var. Kenar ilmeğimiz. Gördüğünüz gibi ajurlu kısmımız bu kısma, düz olan kısmımız da bu kısma geldi. Dönüyoruz. Arka yüzde her zaman aynı işlemi yapıyoruz. Gördüğümüz gibi örüyoruz. Düzleri düz, tersleri ters olacak şekilde sıra sonuna kadar örüyoruz. Evet, tekrar devam ediyoruz. Ön yüzdeyiz. Kenar ilmeğimi ördüm. Bir tersimi örüyorum. Tersimden sonra ne yapıyorduk? Sağ tarafa doğru kesme işlemi yapıyoruz. 2 tane düz örüyorum. Bir öncekinde 3 örmüştüm. Şimdi 2 tane örüyorum. Bu iki ilmeğimi sağ tarafa doğru kesiyorum. Burada da iki ilmeğimiz var. Örüyoruz. Başını doluyorum. Bir önceki doladığımı düz olarak örüyorum. Bir ters, bir düz, başını dola. Bu iki ilmeğimizi sağ tarafa doğru kesiyoruz. Başını doluyorum. İkisini sağ tarafa doğru kesiyorum. Başını doluyorum. Bu ikisini sağ tarafa doğru kesiyoruz. Bir ters, kenar ilmeğimiz. Arka yüzü örüp gelelim. Evet, ön yüzde modelimizde devam ediyoruz. Kenar ilmeğimizi örüyoruz. Bir tersimizi örüyoruz. Bir tersten sonra bir düz. Bir düzden sonra bu iki ilmeğimi kesiyorum sağ tarafa doğru. İki düz. Başını dola. Bir önceki doladıklarımı düz olarak örüyorum. Bir ters, bir düz, başını dola. Sağ tarafa doğru kesiyorum. Başını doluyorum. Sağ tarafa doğru kesiyorum. Tekrar başını dolayıp sağ tarafa doğru kesiyoruz. Bir ters ve kenar ilmeğimiz. Arka tarafı gördüğümüz gibi örüyoruz. Evet, modelimize devam ediyoruz. Kenar ilmeğimizi örüyoruz. Bir tersimizi örüyoruz. Tersimden sonra son kesmemizi yapıyoruz. Bu şekilde iki tane düzümü örüyorum. Başını doluyorum. Buradaki olan ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Bir ters, bir düz, başını dola. İki ilmeğimi sağ tarafa doğru kesiyorum. Başını doluyorum. İkisini sağ tarafa doğru kesiyorum. Başını doluyorum. İkisini sağ tarafa doğru kesiyoruz. Bir ters ve kenar ilmeğimiz.
Arka yüzü örüp gelelim. Evet, tekrar ön yüze geldik. Burada tekrar modelimizi ne yapıyoruz? Tekrarlıyoruz. Buradaki kesme yaptığımız yere tekrar aynı şekilde bir kere daha tekrarlıyoruz. Hemen tekrarlayalım. Kenar ilmeğimizi örüyoruz. Bir ters örüyorum. Tersten sonra burada kesme bittiğimiz için ne yapıyorduk? 3 düz. 1, 2, 3 düzümü ördüm. Bu iki ilmeğimi de sağ tarafa doğru kesiyorum. 2 tane düzümü örüyorum. Başını doluyorum. Bir ters, bir düz. Buradaki ajurlu kısmım bu şekilde ilerliyor. Modelimi iki kere tekrarlayana kadar buradakileri de aynı şekilde artırma ve eksiltme yapıyoruz. Ters ve kenar ilmeğimiz. Arka yüzü örüp gelelim. Evet, devam ediyoruz. Kenar ilmeğimizi örüyoruz. Bir ters, iki düz. Bir öncekinde 3 örmüştük. Eksilterek gittiğimiz için bu şekilde başını doluyorum. Bir önceki doladığımı düz. Ters, düz, başını doluyorum. Sağ tarafa doğru kesiyorum. Başını doluyorum. Sağ tarafa doğru kesiyorum. Başını dolayıp sağ tarafa doğru kesiyoruz. Bir ters, kenar ilmeğimiz. Gördüğünüz gibi modelimiz ortaya çıkıyor. Arka yüzü örüp gelelim. Evet, kenar ilmeğimi örüyorum. Kenar ilmeğimden sonra bir ters, bir düzüm kalıyor burada. Daha sonra kesiyoruz sağ tarafa doğru. İki tane düzüm örüyorum. Başını doluyorum. 2 düz, bir ters, bir düz, başını doluyorum. Sağ tarafa doğru kesiyorum. Başını doluyorum. Sağ tarafa doğru kesiyorum. Başını dola. Sağ tarafa doğru kes. Bir ters ve kenar ilmeğimiz. Arka tarafı örüp gelelim. Evet, ön yüzdeyiz. Kenar ilmeğimizi ördük. Bir ters örüyorum. Buradaki son kesmemizi yapıyoruz. 2 düz, başını dola. Buradaki ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Ters olan yere kadar. Tersime ters, bir düz, başını dola. İlmeklerimin yerlerini değiştirip sağ tarafa doğru kesiyorum. Başını doluyorum. Sağ tarafa doğru kesiyorum. Başını dola.
Sağ tarafa doğru kes. Bir ters, kenar, ilmeğimiz. Döndük. Arka yüzde gördüğümüz gibi örüyoruz. Burası modelimizin son sırası. Buradan sonra tekrar baştaki gibi modelimizi uygulayacağız. Modellerimizin yerlerini tekrar değiştireceğiz. Ajurlu kısma düz kısım, düz kısma ajurlu kısım gelecek. Videomun tamamını izleyerek rahatlıkla yapabileceğiniz bir model. Anlamadığınız yerler olursa sorabilirsiniz. Evet. Son sıramızda ördük ve modelimizin ön yüzüne geldik. Gördüğünüz gibi modelimiz ortaya çıktı. Modelim hep bu şekilde ilerliyor. İlerlemiş şekli bu şekilde gördüğünüz gibi. Yapacaklara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.